İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere elektronların yönü ve hızı hakkında bilgi vereceğim. Nasıl ki bir gerilim kaynağının bir değeri varsa, işte 5 volt, 10 volt, bir de neyi var? Polaritesi var. Yani artı ve eksi ucu var. Akım için ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Akımın ise bir değeri var. Tamam, gerilim kaynağı gibi 5, 2 amper, 3 amper gibi bir de yönü var. Elektronlar negatif yüklü olduğu için akünün eksi ucundan çıkarlar. Bakın burada bir mercek altında sanki elektronlar gözüküyormuş gibi bir mercek tuttuk diyelim ve görüyoruz elektronlar bu tarafa doğru akünün artı ucuna geliyor. Elektronların yönü bu tarafa doğru olduğuna göre akım yönünün de bu tarafa doğru olması gerekmiyor mu? Doğru. Gerçek akım yönü arkadaşlar İ, bu gerçek akım yönü. Burada da aynı. Gerçek akım yönü böyleyse bu akım yönü ne oluyor? Bu durum elektriğin bulunduğu yıllara dayanıyor. Elektriği keşfeden bilim adamları elektrik akımın yönünü pozitif yüklerin yönü olarak kabul etmişler ve gerilim kaynağının artı ucundan çıkarak lambaya ve oradan da devresinin tamamlandığını zannetmişler ve öyle kabul etmişler. Sonra bilim adamları şunu keşfediyor. Burada elektrik akımını sadece serbest elektronlar hareket ettiği zaman elektrik akımı oluşur. Ama hala günümüzde artı kutuptan çıkıp eksi kutba doğru gittiğini kabul etmekteyiz. Bundan dolayı burayı siliyorum. Bunu da siliyorum. İyi diyoruz. Akım yönünü bu şekilde kabul edeceğiz. Elektrik akımı ışık hızına yakın hızlarda hareket eder. Işık hızı 300.000 kilometre bölü saniye. Elektrik akımı da bu hıza yakın. Bakın 270.000 kilometre bölü saniye. Bu şu demektir. Dünyamızı bir çizelim isterseniz. Dünyamızın ekvator çevresi 40.000 kilometre. 270.000'i 40.000'e bölelim. 6.75 eder. Yani yaklaşık 7 tur. Bakın elektrik akımı bir saniyede dünyamızın etrafını yaklaşık 7 tur atıyor. Bu kadar hızı fazla. Peki bir saniye ne demektir? Gözümüzü kapatıp açmamız bir saniye demek. Akım bir saniyede dünya çevresini 7 tur atmaktadır. Peki gelelim elektronlara. Serbest elektronun ilerken hareketi oldukça yavaştır. Serbest elektronun ortalama hızı 0.02 santimetre bölü saniye. Şöyle örnek verelim buna da. 1 saat 1600 saniye. 6 12 72 1 2 0 buradan 1 2 72. 72 santimetre. Şu demektir. Elektronlar serbest elektronlar tabi. 1 saat bu 1 saniye, bu 1 saatte yaklaşık 72 santimetre yol arıyor. Peki bunu nasıl açıklayabiliriz? Yani akım bu kadar hızlı olmasına rağmen elektronlar niye bu kadar yavaş? Bunu şu alttaki bilardo topundan anlatayım. Bilardo topuna bu baştaki bir tane enerji yükleyip de vurduğumuz zaman bu buraya çarpmakta ve bunlar olduğu gibi yerinde kalıp sondaki hareket etmektedir. Bu şekilde açıklayabiliriz.